Küfür etmeyelim abi, küfür etmeyelim, özür diliyorum.
Saat kaç?
Saat 23.26.
Eyvallah kardeş.
Arkadaşlar, Eskişehir şu an karıştı. Dik bilginize.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Aleykümselam birader.
Aleykümselam Murat.
Aleykümselam.
Direniş bitti, sohbete geçtik galiba. Bana iki çay.
Mersin direniyor. 3 şekerli.
Mersince.com. Tek şeker. Baş meydanda durumlar nasıl?
İstiklal Marşı okunuyormuş.
Bismillah.
Buyur. Arkadaşlar son durum nedir?
Bir hadis-i şerifede buyurdular ki, mümin müminin aynasıdır.
Bu yukarı taraflarda çevirme var mı? Mersin direniyor kardeşim. Mersin direniyor.
Neresi yani yukarı derken?
Onu bilmiyorum ama Hazreti İsa'nın selamı var.
Bu durumda çevirme olmaz ya.
Twitter dünya çapında çökmüş durumda.
Bebeğim, bizi aydınlattığın için teşekkür ediyorum.
Ne oldu bacım?
Sadece Türkiye değil mi ya? Twitter çöktü yani, sadece Türkiye'de değil biliyorum. Ne yapıyoruz, ne yapıyoruz? Kim takar Twitter'ı ya? Önceden Twitter'ım vardı. Mersinli, şu an neredesin?
Ne oldu bacım dedim, ne oldu bacım?
Twitter'daki problem şu an dünya çapında.
Sen nereden biliyorsun bacım, Bill Gates'in oğlu musun?
Bacım diyorsun oğlu musun diyorsun geri zekalı.
45-40 merkez dinlemeden.
Yurt dışından da kimse Twitter'a...
Dilara, bence tek problem şu anda ayrı olmamız. Birlikte olmak bence bebeğim.
Tek yol faşizm. Tek yol faşizm.
Şok Plaza üstü Cam Spor'un yan tarafından çevre yol otobüs durağının orada çevik kuvvet ve TOM araçları gizleniyor. Yarım saat önce bir TOM aracıyla bir otobüs dolusu çevik kuvvet foruma doğru yola çıktı.
Abla sus biraz ya.
Al dedi, git dedi, kaynana dedi, kendine ver dedi, kendine gel dedi, gel çocuklara bakıyor dedi.
Mersin'de hava tam direniş havası yalnız. Mobiletti galiba.
Lütfen bilgi verin.
İki evlilik yaptım, üç çocuk babası.
Yerinde. Götün kalkmasın mümkünse.
Bilgi verin. Bilgi verin, bilgi.
Nasıl bir bilgi?
Ebeynkinin bilgisini istiyorum, ebeynkinin.
Öyle desene kardeşim, yoğun, yoğun kıldı, yoğun.
Anlat bakalım.
Soner bence çok konuşmayı kes. Soner bence de kes.
Sonra defile ettim arkadaşlar. Defile nedir oğlum?
Balkona gelin buraya.
Çok fazla konuşuyorsunuz, cidden ayıp ya. Vallahi burası bir dövüş yeri ya.
Ya bir siktir git kardeşim ya. Siktir git ya.
Versene ya.
Niye konuşmuyorsunuz?
Bence değil küfür ettin ya.
O zaman size o soruyu sorayım ben. Los Angeles neden cılız?
Ses, ses, ses. Açılıyor lan be. Harbi diyorsun.
Arkadaşlarımla gitti.
Millet uyudu mu ya? Ankara'ya geldim. Gayet polisle savaşılmadı. Gayet güzel bir eylemdi. Mersin'e, tüm Mersin halkını tebrik ediyorum. Mersin polisine teşekkürler.
Tamam.
Dışarıda eylem daha devam ediyor. Kimse bitirmiş değil. Saat erken olduğu için biraz da polisler daha geç gelecek. O yüzden şimdilik polis yok. Tamam.
Saat 12'de herkes İstiklal Marşı'nı söylüyor, unutmayın.